Bir insanın doğasında şiddete eğilim olabilir. Gitsin tedavisini görsün. Ama o şiddete eğilimi bir kutsal metinle eğer meşrulaştıracak bir mekanizmayı da o adamın yedeğine verirseniz, oradan çıkacak bütün olumsuz sonuçlardan siz o kültür, o din, o ayet mesuldür. İnsanlar sadece karı ve koca olarak mı ezvaçtırlar? Yoksa kadın kadınla, erkek erkekle de ezvaç olabilir mi? Bir aile birlikteliği oluşturabilir mi? Sorusuna verdiği cevap evet olabilir diyor. Kur'an-ı Kerim ezvacı bu anlamda geniş anlamda kullanıyor diyor. Evlenen her eşten şu kadarı boşanıyor diye bağırıyoruz. İstatistikler maalesef alarm veriyor değil mi? Kırmızı alarm veriyor. Şimdi e burada bir sorun yok mu? Çok büyük bir sorun var. Yani bir, bir travmadır bu. Boşanma süreçleri, evlendikten sonra ayrılma falan, yetiştirdiğimiz insanda bence sorun var.
Sevgili seyirciler, Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün'le aile hakkında konuşmaya devam ediyoruz. Tekrar merhaba hocam.
Merhabalar.
Hocam bu yayının öncesinde biz aile hakkında konuşmaya başlamıştık. Epey de tartışmalı meselelere değindik. Şimdi oradan bir kapı açılmışken devam etmek istiyorum. Şiddet meselesini e, sormak istiyorum size. E, bu konuda biz daha önce sizinle bir yayın yaptık. Yetkilendirilmiş şiddet ve kadın adında bir yayın yapmıştık. Aile bağlamında bu meseleyi tekrardan konu edinmek istiyoruz. Kısaca değinmek gerekirse e, aile içinde din fiziksel ya da psikolojik şiddeti e, meşru kılıyor mu? Böyle bir algı var. E, bunu nasıl değerlendirmek gerekiyor? Din buna nasıl bakıyor? Kur'an-ı Kerim bunun için neler söylüyor? Ne dersiniz?
Daha önce yetkilendirilmiş şiddet ve kadın konusunda bir yayınımız oldu. Ee, İzleyen dostlar detaylı bilgi için ona başvurabilirler ama geçerken hemen kısa değinmek gerekirse şunu söylememiz lazım. Ee, Ailenin kurulmasındaki temel felsefe sükunetti. Yani eşlerin birbiriyle teskin olması, sükunet bulması, bu her anlamda. Hem dünya meşgaleleri, gailelerin getirdiği yükü hafifletmek, dağıtmak. Çünkü tek başına direnemeyeceğin birçok şeyi eşinle, çocuklarınla bir birliktelik ruhuyla aşabilirsin. Bir aile yuvası yani. İkincisi bu sükunetin, teskin olmanın ötesinde E, birlikteliğin getirdiği koruma mekanizması. Yani insanlar birbirinin sadece hakkını, hukukunu değil, kendisini de, psikolojisini koruyacak, duygu dünyasını, e, her anlamda bir koruma. Şimdi bunu genişletebilirsiniz. Fakat şiddetle ilgili konuştuğumuzda sanki e, Kur'an e, bu söylediklerimizin tersine, yani onun gerçekleştirmek istediği bir sükunet ve koruma mekanizmasını yaratmak, aile kurmak suretiyle. Fakat şiddet söz konusu olunca bunun tam tersi, sükuneti bozuyorsunuz, karşılıklı olarak birbirine, birbiriyle teskin olan, dinginliğe eren eşler tam tersi sürekli kavga gürültü haline dönüştürülür. Yani bir defa oraya şiddet bir tohum olarak bir aileye girdiği zaman, bir tohum olarak girdiği zaman bu işin sonu yok mu? Büyür. Ya bir defa girmeye görsün. O bir tohumdur. Kötücül bir tohumdur ve ondan sonra her düşünce, her tutum, her davranış o tohum etrafında kendini örgütler. Dolayısıyla Kur'an'ın aile kurmanın ve aileye kutsiyet atfetmenin, biz bunu birinci bölümde konuştuk, bir anlamı, manası varsa şiddet girdiğinde o anlamı radikal olarak kökünden yok eder. Dolayısıyla şiddeti Kur'an'a ya da neyse dine, e, geleneğe, e, dini anlamda atfetmek, e, kendi varoluş sebebine, aile kurumunu kurmanın ve onu teşvik etmenin, işte sünnette teşvik ediliyor, e, nikahlanın diye. Eğer o bağlamda alırsanız şiddeti oraya eklemlediğiniz anda bütün o amaçları boşa düşürüyorsunuz demektir. Ben şuradayım. E, insanlar arasında ilişkide insanı inciten, onurunu kıran herhangi bir tutum varsa benim dinden beklediğim o tutumu ortadan kaldıracak bir mekanizmayı öne çıkarmasıdır. Ama tam tersi, kadının dövülmesine referans yapılan, temel yapılan, yanlış bir şekilde yorumlanarak getirilen Nisa otuz dört ayeti kerimesinin şiddeti meşrulaştırmak için insanların eline koz verdiğini düşünüyorum. Yani bir insanın doğasında şiddete eğilim olabilir. Gitsin tedavisini görsün. Tamam. Ama o şiddete eğilimi bir kutsal metinle eğer meşrulaştıracak bir mekanizmayı da o adamın yedeğine verirseniz, oradan çıkacak bütün olumsuz sonuçlardan siz o kültür, o din, o ayet mesuldür. Dolayısıyla yaptığımız işin, yani bir ayeti yorumlarken bir hakikati ortaya çıkarmak değil, Hakikat insan onurunun her durumda korunmasını gerektiren bir hal yaratmaktır. O hakikatin üstünü örten ve insanın eline, erkeğin daha doğrusu eline bir yetki, bir şiddet yetkisi veren bir ayete dönüştürülür. Bunun e, vicdana soruyorsun, hep kullandığımız ifadedir ya, yani bu şiddet vicdana uyar mı uymaz, ahlaka uyar mı uymaz. E, müessir bir fiildir nihayetinde, işlenen bir suç olsa dahi bir erkeğin cezalandırma tekil olarak yetkisi var mıdır? Müessir fiil olarak hukuken yoktur, ona da aykırıdır. Her şeye aykırı olan bir eylemi efendim din böyle, ayet böyle buyuruyor diyerek öne çıkardığınız zaman e, ayete de ihanet ediyorsunuz. O insanı korumayı amaçlayan aile kurumuna da ihanet ediyorsunuz. Dolayısıyla oradaki şiddet zaten kelimenin kendi genetiği bile bozuk. Yani şiddetin olduğu bir yerde bir dinin, bir Kur'an ayetinin öne çıkarılması bence oksimorondur. Yani o ikisinin bir araya getirilmesi zaten sorun.
Evet, maalesef hala bunun tarifini veren insanlar olduğunu görüyoruz.
Yani bunu gelenekte uygulamalar, işte hafif vuracaksın, nasıl vuracaksın. Bunun bu kadar düşüncede, fikirde, sanatta, estetikte yüzlerce yıl almış bir insanın maalesef bugün sadece kadın erkek arasındaki şiddet değil, toplumlar arasında, dinler arasında, medeniyetler arasında şiddetin zaten başat bir problem olduğu ortada. Yani şiddeti en küçük birimde, aile biriminde yok edemediğiniz zaman medeniyetler arasındaki şiddete, uluslar arasındaki şiddete hayır diyebilmeniz mümkün değil. Yani dediğimi anlatabildim mi? Yani şiddet zaten hakim bir form bütün ilişkilerimizde. Zaten orada bir sorunumuz var. Hiç değilse en küçük birimden başlayarak, aile en küçük organize birim madem, oraya şiddeti hiçbir şekilde sokmayarak, ne çocuğa karşı şiddet, ne eşlere karşı sözel, psikolojik, kültürel, bunun birçok formu var. Yani şiddeti bir şekilde en azından bu küçük birime sokmayarak başlayabiliriz.
Evet hocam, maalesef bunların örneklerini görüyoruz. E, tüm bu bahsettiklerimiz aslında e, daha çok e, kadın erkek ilişkisi üzerinden bunlardan bahsetmiş olduk. Hem bu şiddeti hem itaat meselesini bunlar üzerinden konuşmuş olduk. E, bir de farklı açıdan bir soru soracağım şimdi hocam. Biz e, heteroseksüel ilişkiler üzerinden konuşuyoruz ama biliyoruz ki homoseksüel ilişkiler de var şu an. E, kadın kadın veya erkek erkek gibi bir ilişki durumunu e, kuran buna nasıl bakıyor? E, aile dediğimiz şeyi her zaman bir kadın ve bir erkek olarak mı görmemiz gerekiyor? Buna ne dersiniz?
Ya bu çok yeni bir tartışma konusu doğrusu.
Yani Ziyaüddin Serdar bilinen bir isim olduğu için ismini anıyorum. Hamdard İslamicus dergisinde ben hakemliğini yaptığım bir dergi olduğu için bana sayısını gönderdiler ve orada fark ettim. Ziyaüddin Serdar Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen biz sizi eşler, ezvaç, zevce, ezvaç hı hı. halinde yarattık da o ayetteki ezvaç sadece bir erkek ve bir kadın e, cinsi için mi kullanılır? Yani insanlar sadece karı ve koca olarak mı ezvaçtırlar? Yoksa kadın kadınla, erkek erkekle de ezvaç olabilir mi? Bir aile birlikteliği oluşturabilir mi? Sorusuna verdiği cevap evet olabilir diyor. Kur'an-ı Kerim ezvacı bu anlamda geniş anlamda kullanıyor diyor. Ezvaç kelimesi dış dünyadaki varlıklar için de kullanılır. Yani çift çift bir yaratılma sadece erkek kadın için kullanılmaz. İngiltere'de yaşayan birisi için İngiltere'de işte bu tür birlikteliklerin meşru olduğu bir topluma dinin de bak böyle bir aslında açılıma imkan verecek bir metni var, cevabı yetişiyor. Benim yorumum o. Niye Ziyaüddin Serdar böyle bir ezvaç kelimesinin içerisine kadın kadın erkek erkek birlikteliğini de alıyor derseniz İngiltere'nin getirdiği toplumsal sosyoloji, yani o sosyoloji onu istedi. Benim kişisel kanaatim bunun e, aile mantığına aykırı olduğu için. Yani böyle bir birliktelik olabilir. İsteyen beraber yaşıyor, yaşasın. O kendi bileceği bir şey. Aile kavramı içerisinde ve bunun dinen durumu nedir derseniz ben Ziyaüddin Serdar'a katılmıyorum. Yani o birliktelik ayrı bir şeydir. Kendi bilecekleri şey, Hazreti Peygamber döneminde birlikte yaşayan iki homoseksüelin hikayesi vardır. Yani internet araması yaparlarsa izleyenler Heath ve Mati bu isimlerle karşılaşabilirler. Popüler kültürde de çünkü karşılıkları oldu, tartışıldı bunlar. Ama bu aile midir? Bu aile muamelesi görmüyor. Bizim aileye yüklediğimiz o akitleşme, bunun doğurduğu sonuçlar, işte bir neslin, varlığın devamı işte gibi.
Ama çocuk şart değil aile için dediniz hocam.
O orada ta, ta kesinlikle oradayım ben. Yani bir ama bir aileden meydana gelen mesela işte birbirleriyle sükun bulması ifadesinin e, kadın ve erkek e, bu bir tercihtir sevgili Fatma. Şunu söylemek lazım. Yani kültürel olarak e, birisini seçip onu argümente edebilir, lehinde e, bir sürü argüman geliştirebilirsiniz. Bunu e, onur meselesiyle, insanın tekil olarak değerli oluşuyla, her şeyle izah edebilirsiniz. Bu kendi kültür kodlarınızla Kendi sosyolojinizle alakalı bir şeydir. Yani bu bir tercihtir. Bir ülke bugün e, homoseksüel evlilikleri onaylıyor ise e, bu kendi kültürünün, kendi arka planı, kendi meşruiyeti, yani bu böyle bir geniş meşruiyet çerçevesi bulmuştur ve devam ediyor olabilir. Kendi coğrafyamız, kendi kültür kodlarımız, kendi dini geleneğimizin bize şu ana kadar verdiklerini dikkate aldığımızda bu coğrafyada bunun şu anda tartışılması ve bir meşru temele oturtulması mümkün değil. Onun için bu bir tercih. Benim tercihim de ailenin kadın ve erkekten oluştuğudur. Başka birliklere ben aile demiyorum. Onların, çünkü bunun işte evliliklere gidecek, onun işte doğuracağı şeyler var. O ayrı bir uzun bir hem hukuk, hem tıp, hem ahlak, hem din, yani biyoetik meselesi gündeme gelir orada derim. Yani ona bir, o ezvaç kelimesine Kur'an-ı Kerim'in verdiği anlamın bir erkek ve kadın birlikteliğini de içine alacağı kanaatinde değilim ben, Ziya Serdar gibi.
Evet, yine farklı bir yorum görmüş olduk hocam. Seyircilerimiz tarafından da...
Bir, bir sorundur, bu bir sorun. Önümüze çıkacak, gelecek olan bir sorundur. Bunun şu anda tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Ya bu bir konuşulabilir bir mesele.
Evet. Kesinlikle hocam, yani, e, bunlar gördüğümüz, e, durumlar olduğu için, yaşadığımız çağın bir parçası olduğu için kesinlikle bunlar hakkında da konuşmak gerekiyor.
Yani şunu ileride soracaklardır. Yani lezbiyen bir iki kişi Yunanistan'da bugün çocuk edinebiliyorlar. Gidip bir yurttan bir çocuk alıyorlar ve biz aileyiz, bu da bizim çocuğumuz diyorlar. Bu meşru ve hukuki, legal bir zemine sahip. Ha, bu ileride bu çocuk benim babam kimdir? Ya kültür, bak o kültür bunu kaldırıyor belki ve orada bu legal. Ama Türkiye'de kültür bunu kaldıracak bir durumda değil. Şimdi bir e, aile sormuştu Almanya'da bana. Ben dedi sünnete karşıyım hocam dedi. Yani çocuğun sünnet edilmesine karşıyım. Ve çocuğumu sünnet ettirmeyeceğim dedi. Bunun dinen gerekli olduğunu düşünmüyorum. Dedim bu dinen gerekli bir şey mi değil mi kısmında değiliz. Şuradayım ben. Yarın öbür gün bu çocuk ben sünnet olmadım dediğinde o çocuğun etrafından yiyeceği baskıdayım ben. Bunu kaldıramaz o çocuk. Sen de kaldıramazsın. İstersen bir düşün dedim. Sonra dedi evet dedi biz bunu kaldıramayız hocam dedi. Yani şimdi şunu görmek lazım. İçinde yaşadığımız kültür dokusu tarafından kuşatılırız biz. Bu kuşatılma bir anlamda esir alınma anlamına gelir. Yaptığımız şeylerin çoğu zamansaldır da o anda öyle yapmayı gerektirir. Doğruluk, yanlışlık bir yerde durur. O zaman içerisinde doğru olanlar hayatta kalır, yanlış olanlar çeker gider. Ama bu bir problemdir. Önümüze gelecektir yani. Homoseksüel ya da işte heteroseksüel evliliklerin durumu tartışılacaktır. Şu anda sıcak tartışma.
Evet.
Ben şuradayım, halının altına süpürmeyelim, üstünü örtmeyelim, bunu tartışalım.
Evet. Peki şimdi evliliği konuştuk. Bir de e, boşanma meselesi var. E, bir beraberlikle beraber ayrılık durumunu da değerlendirmek gerekiyor din açısından aileyi konuşurken hocam. E, burada dinin aileye bakış açısında e, önemli olan bir problemi çözmek mi yoksa bir aileyi kurtarmak mı? E, bunu nasıl değerlendirmek gerekiyor? Bunun ölçütü nedir?
Yani şüphesiz aile birlikteliği, yani kurulan bir düzenin bozulmaması için Kur'an-ı Kerim evlenirken şahit olarak tutulan insanların boşanma aşamasında arabulucu olarak devreye gir alınmasını istiyor. Yani nihayetinde bir e, Kur'an-ı Kerim'in evlilik gerekçesi sayan, saydığı şikak dediği, şak ayrılmak aynı zamanda e, kelime kökü olarak inşikak, e, ayın ayrılması falan orada da kullanırız. E, kesin ayrılık gerektiren e, sebepler var. Bizim e, medeni kanunda da var. Bu e, fıkıhta da var. İşte aldatma olabilir, başka evliliğin devamını engel olabilecek birçok şey sayılır, detay verilir bu konularda. Eşlerden bir tanesi ayrılmaya kalktığında ıslah, aralarını bulma felsefesine gidilir. Ve bunun için de kendi konuşmaları bunun için yetmezse evlenirken onların nikah şahidi olan kimseler boşanırken de devreye alınır ve aralarında bir ıslah arzu edilir. Benim de kişisel kanaatim mümkün olduğu kadar boşanmanın zorlaştırılması yönündedir. Eğer illa boşanacaksa ayrı ama çocuk varsa hele çocuklu bir ailede boşanmanın biraz zorlaştırılması, onlara şans verilmesi anlamında söylüyorum boşan, zorlaştırılması. Bir şans daha verilmesi ama bu eşlerden birisinin hayatını cehenneme çeviriyorsa orası, orası bir yuva olmaktan çıkmıştır. Sadece bir sığınma yeridir artık, yani o yuva değildir. Onun için önünü açmıştır. Allahu Teala'nın en sevmediği helal eylem boşanmadır diye bir hadis-i şerif var. Helaldir ama en sevmediği helaldir deniyor. Evliliği kurtarma ya da boşanmayı kolaylaştırma tamamen bu kişisel bir olaydır. Genel yargılayabileceğimiz bir, bir durum değil. Onun için hakim eşlerin durumunu, konumunu, yaratacağı hasarı, çocukların ve eşlerin durumunu, bütün bunları maddi manevi boşandıktan sonra geçimini nasıl sağlayacak eşlerden bir tanesi? Yani bütün bunları dikkate alarak tekil karar verir. Yani yargılamada, yargılamada her olay tekil, e, tekil bir olaydır.
Her davayı ayrıca değerlendirmek gerekiyor. Şurayı biraz daha açmanızı isteyeceğim sizden hocam. Yani boşanmanın zorlaştırılması gerektiğini, çünkü aile birliğinin korumanın daha önemli olduğunu ifade ediyorsunuz ama e, şu an günümüzde gördüğümüzde hani bu hukuki süreçle beraber boşanmanın zorlaştığı aşamaların kadının özellikle avantajına döndüğü, boşanma sürecinin yıllarca sürdüğü ve bu süreçte öldürülen, şiddet gören kadınlar olduğunu da biliyoruz. Bu zorlaştırmanın e, yöntemi nasıl olmalı? Yani e, belki hukuki boyuta e, çok da girmemeniz de uygun olabilir ama yani e, dinen mi bakıyorsunuz buna, yoksa hukuk mu böyle bir e, yetkide bulunmalı?
Yani şuradayım, şuradayım. Normal şartlar altında bir davanın işte üç ay sonraya yeniden erteledi, dört ay sonraya yeniden erteledi. Sadece boşanma değil, hukuki, cezai bütün davalarda da aslında bu hukuksuzluktur. Onu söyleyelim. Yani bunu savunan hukukçular var. Davayı tek celsede çözeceksin ve bağlayacaksın. Yani ikinci uzatma, bu hukuksuzluk deniyor. Katıldığım bir şeydir. Tek celsede olayı bitireceksin. Kanıtları o zamana kadar toplayacaksın, ne yapacaksın, yapacaksın. Yani hakimin onu uzatması hukuksuzluk. Tek celsede boşanma sağlanır, sağlansın ya da boşamıyorum diyerek orada bitirilsin. Ben o celsede boşamanın ilk tercih olarak, yani ilk çözüm, opsiyon olarak öne çıkmasından yana değilim. Keşke, şuradayım ben aslında. Adalet kurumunun, kurumsal anlamda adaletin başka bir insanın, bir hakimin iki dudağının arasına gelmiş olması, bizim orada bulunuşumuzu ben yadırgıyorum. Yani karı kocanın evlilik kurumunu kurtaramayıp kavga gürültüyle oraya gelmesi ve başka birisinin huzurunda kendi eksikliklerini, boşanma sebeplerini, taleplerini, çünkü şöyle şöyle şiddet uyguluyorum, çünkü çok cimrilik yapıyor, çünkü vesaire. Ailenin bütün mahrem sırlarını e, afişe etmelerinde sorun var. Kur'an-ı Kerim buna zihar diyor. Zihar her şeyi ızhar etme, açığa çıkarma. Çünkü boşanırken senin söylediğin her şey sonraki süreçte yeniden evlenmek istediğin zaman senin aleyhinedir, kadın ya da erkeğin. Aa, demek ki böyleymiş diye. Boşanmanın da bir ahlakı, bir edebi var. Onu söylemeye çalışıyorum. Ve evlenirken bir ehliyet keşke, yani araba kullanmak için ehliyet verdiğimiz gibi evlenen insanlara evlenme ehliyeti var mı diye bir baksak biz her anlamda. Evet. Orada ya, yani şöyle sevgili Fatma, bizim evlenen her eşten şu kadarı boşanıyor diye bağırıyoruz. İstatistikler maalesef alarm veriyor, değil mi? Kırmızı alarm veriyor. Şimdi e burada bir sorun yok mu? Çok büyük bir sorun var. Yani bir, bir travmadır bu. Yani büyük bir, yani boşanma süreçleri, evlendikten sonra ayrılma falan, yetiştirdiğimiz insanda bence sorun var. Yani tamam olabilir olmaz diye bir şey yok ama bu kadar istatistiklerin çok yukarıda boşanma oranının olmasında bir sıkıntı var. Sıkıntının biri nedir?
Bana sorarsanız yüksek anlamda bir bencillik var. Kimse kimseye tahammül edemiyor. Öyle olsa boşanma, eğer iş yerlerinde boşanma diye bir şey olsa vallahi ne işveren bulabilirsiniz ne işçi. Yarın her yer bomboş. Yani şimdi ya aile kurumunda biraz sabır, biraz digergamlık, biraz empati, değil mi? Biraz merhamet. Yani bütün bunların çalışması gerekiyor. Bir tamam akit, ticari akit gibi evlilik akdini gördük. Ama bu kadar katı bir akit mantığıyla çalışmıyor aile. Belki bunu bunu dillendirmek lazım. Yani boşanma nihayetinde bir çıkar yol, bir çare. Çareyi kim arar? Zorda kalanlar ararlar. Niye zora sokuyoruz biz insanımızı?
Evet.
Ee, orada yani konuştuğumuz hep sorunu konuşuyoruz biz.
Evet, yani daha öncesindeki bir mekanizmadan bahsediyorsunuz aslında. Yani o aşamaya gelindiyse, mahkemede bunlar konuşulduysa oradan sonrasının belki de bu kadar, e, mahkeme sürecinin, e, son aşamanın bu kadar zorlaştırılması çok doğru değil de öncesinde belki danışmalar, evlilik danışmanları, e, çift terapistleri, belki bu süreçlerin daha, e, başka bir mekanizma olarak değerlendirilmesi gerekebilir.
Kesinlikle. Öncesinden bunun yani tabii doğru diyorsun. Çok güzel. Şehirli toplumlarda biz işte mesela evlilik danışmanları, psikoterapiler, psikologlar falan diyoruz. Yani daha dar alanlarda dostlar, o şahitler, ıslah ediciler e, aradaydılar.
Hı hı.
Yani orada daha samimi bir mekanizma çalışıyordu. Burada daha hukuki, ruhsuz bir mekanizma çalışıyor e, görünüyor. Yani siz boşanma avukatına gittiğiniz zaman biz onu diyor soyar soğana çeviririz mesela. Hepsini alırız yani. Şimdi <laughs> düşünsenize yani şimdi
Evet, evet. Maalesef yani evet, çok, e, farklı bir bakış açısı. Ben de o yüzden hani devlet politika olarak işleyecekse bunu belki de boşanma başvurusundan önce bir terapiste yönlendirme, bununla ilgili bir müdahale, e, bahsettiğiniz o danışma mekanizmaları artık samimi dostluklar kalmadığı için bunlara ihtiyaç duyulmuş vaziyette.
kesinlikle.
O aşamaya gelmeden önce belki de, e, bu tarz bir müdahale daha etkili olacak.
Yani o bir operasyondur. Yani bir tıp dilini kullanırsanız boşanma son çare operasyonudur yani.
Hı hı.
Mecbur kaldık, bu organı keseceğiz diyor. Yapacak hiçbir şey yok.
Hı hı.
Operasyon, ameliyat. Ama ondan önce söylediğiniz çok doğru. Oraya gelmeden önce ilaç tedavisi, radyoterapi, işte psikoterapi, yani o hastalık için birçok opsiyon var idi.
Hı hı. Evet, evet.
Onları da denemeniz gerekirdi. Onun için boşanma, yani o boşanma oranlarının çokluğunda bence mekanizmada, ön mekanizmada o danışacak, konuşacak dostların, e, psikologların her neyse o mekanizmanın çok etkin işlemediği ve onlara karşı da bir saygının çok fazla olmadığı bir toplum yapısındayız biz.
Hı hı. Hı hı.
Bencillik zirvede. Doğrudan doğrudan e, mahkemede.
Maalesef.
Diyorum ya, benim sorunum mahkemedir. Yani mahkemeye düşen, mahkemelere giden e, insanlarda bir eğitim eksikliği, bir empati eksikliği, bir merhamet eksikliği vardır.
Evet.
Kadın ya da erkek fark etmiyor. Oraya gitmeden bu işlerin e, çözülmesi gerekir.
Maalesef hocam. E, o kadar da umutsuz olmayalım. Boşanma oranları artıyor ama aynı oranda e, yeniden evlenme oranlarının da arttığını <laughs> görüyoruz hocam. E, hala e, ülkemiz için ailenin çok kıymetli olduğunu gösteren bir veri bu da. Bunu da paylaşalım.
Bütün dünyada öyle.
Evet.
Yani bütün dünyada aile yılındayız. Şimdi yani hem Amerika hem de Avrupa, kıta Avrupası, ada Avrupası, İngiltere içinde aynı şey geçerlidir. Ailelerdeki çocuk sayısı Türkiye'dekilerden daha fazladır. Yani beş altı çocuklu aileler ben biliyorum. Amerika'da da, Avrupa'da da.
Hı hı.
Yani aile bitti, yıkılıyor falan öyle bir şey, öyle bir şey yok yani.
Öyle bir şey yok. Aile yıkılmaz diyoruz.
Öyle öyle bir şey yok.
<laughs>
Bence çocuk sevgisini insanların içerisine Allah koymak suretiyle bunu garanti altına almış yani.
Evet, evet.
Yani <laughs> ailenin devamını o doğal olarak garanti altına almış yani.
Evet. Çok önemli bir gerekçe. Evet, gerçekten çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz hocam değerli yorumlarınız için. E, aile yılında aileyi tüm boyutlarıyla ele almış olduk böylece.
Rica ederim, rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Evet, evet inşallah. İnşallah bu konuştuğumuz özellikle şiddet, boşanma gibi olumsuzlukların minimize edildiği, hiçbir aileye, hiçbir yuvaya uğramadığı bir aura, bir çevre temenni edelim, dileyelim bütün dinleyenlerimiz için.
İnşallah hocam, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Kur'an'da aile kavramını değerlendirdik bugün. İslamiyet'in aileye nasıl baktığını, şiddet kavramını, boşanmayı, aileyi tüm açılardan ele almaya çalıştık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.